Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Cennetin Çocukları ekibi karavanındayız. Yanımızda kim var?
Ben makyajda Beste.
Ben saçta Özgür.
Evet size şimdi birkaç soru yönelteceğim. Hazır mıyız?
Gelsin.
Okey.
Evet. Kim sabah alarm kurmadan uyanabilir?
Ben uyanabilirim.
Ben. Net, direkt.
İddialı.
Ben de çok iddialıyım.
Direkt.
Beynimi kuruyorum çünkü.
5'te de yatsam 7'de mutlaka kalkıyorum.
Ha, o biraz beni zorlayabilir.
Alarmsız.
Ama kendi normal şartlarımda çok güzel alarmdan önce uyanırım.
Peki. Kim telefonu en çok şarj eder? Gün içinde.
Ben.
O.
Of course.
Müziği susmadığı için sürekli şarkıları.
Peki maksimum şarj eee, oranı neydi? Yani kaç kere şarja takarsın günde maksimum?
2 mi? 3 mü? 3'ü buluyor mu? 3.
Mi? İki. Saçma mı? İki.
2 mi?
İki iki.
2.
Peki. Kim en fazla kahve içer?
Ben kahve içmediğim için otomatik olarak o. Direkt.
Senin hakkında o.
Evet.
Peki. Kim sosyal medyada en aktif?
İkimizin arasında ben.
Evet o. O daha fazla.
Kim alışveriş yaparken kontrolsüz davranır?
Ben tabii ki.
Yine o.
Evet, burçlarınızı öğrenebilir miyim?
Beste.
<laughs> Kova.
Terazi.
Terazi. Peki. Kim yemek siparişinde en kararsızdır?
O ben olabilirim. Net.
Yediği için.
Evet.
Ee, peki kim en saçma dans figürlerini yapabilir?
İkimiz de yapamayız ben.
Evet.
Ama illa biri yapacaksa aa, bak.
Ama Ankara havasıysa oynarım bak. Hiç affetmem. Ankara havasını oynarım ama diğer figürlerde bayağı sakat gibi oynarız.
Ee, peki kim en unutkan?
B12 alıyorsun değil mi sen bu arada?
Unutuyorum.
Peki kim hemen sinirlenir ama hemen unutur? Saman alevi gibi diyorsun. Peki.
Özgür'e göre bu arada.
Evet, bana göre aynı.
Evet, burada ikili zaten. Peki tatilde deniz mi havuz mu?
Deniz.
Deniz, net.
Pizza mı hamburger mi?
Pizza bende.
Pizza mı? Sanki.
Pizza mı mantı mı?
Of çok zor ya. Bu ikili soruları. <laughs> Dur bir dakika.
İyi bir pizza bence geçer.
Yükselenim ikizlerdir.
Sus yemin ediyorum söyleyecektim <laughs> söylemedim. Bilmiyorum ben emin olamadım ya. Pizza sanki daha daha evet.
Diyorsun. Peki. Netflix mi TikTok mu?
Netflix.
Netflix ağır bir şekilde.
Hiç şüphesiz ki. Bunu Y kuşağına sormamalısın bu arada.
Kesinlikle.
Sen Y kuşağı...
Yaşımız da ortaya çıktı.
Çok özür dilerim kayıtta mıyız?
Peki evde yalnız kalmak mı dışarıda vakit geçirmek mi?
Çok değişir ya.
Moda göre. O günkü modumuza göre bence.
Evet. O dönemki psikolojiye göre de.
Yorgunluk, iş, repoysa ona göre. O fark değişiyor yani bence de.
Peki. Sabah erken mi işe gitmek, gece geç mi?
Sabah erken işe gitmek hiç şüphesiz ki.
Aynı fikirdeyim bence de.
Ay yaşımız ortaya çıkıyor.
50 üstü, 50 artı. 50K.
Kahve mi çay mı?
Kahve.
Çay.
Tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Tuzlu.
Kesinlikle tatlı.
Dondurma mı gofret mi?
Dondurma bence.
Çikolatalı gofret. Çikolatalı gofret.
Sevmeyen var mı?
Burada da reklam yapıyorsun. Peki sıcak çikolata mı latte mi?
Latte.
Sıcak çikolata benim.
Peki telefon mu bilgisayar mı?
Telefon.
Telefon.
Kitap mı film mi?
Film bende.
Düşünün.
Film ya galiba. Film, film, film.
Peki. Tatil köyü mü sırt çantalı gezi mi?
C hiç.
Tatil köyü bence.
Ya ben ikisine de yokum ya.
Sence?
O uyumak.
Bilemedim. Ya
Çadır yok mu C? Çadır.
Çadır yok.
Çadırda uyumak.
Peki.
bilemedim ya. Sırt çantalı, sırt çantalı.
Geçiyor muyuz? Amelelik.
Evet.
Bence yalan. Bu, bu, bu yalan. Çantayı versem şuraya bomba diye bırakırsan. Ağır yalan.
Susar mısın artık rezil ediyorsun beni.
Peki. Komik mi ciddi mi?
Komik.
Komik.
Planlı mı spontane mi?
Spontane.
Spontane ya.
Aynen.
Sen hiç spontane gibi durmuyorsun Beste.
Ben spontane de
Zaman zaman.
seni bir bilemedim.
Zaman zaman.
Tek başına mı grup mu? Hareket etmek.
Tek başına. Ama grup da oluyor dönemde.
Tek başına.
Ya benim çok değişiyor ya. Bazen çok dahil olmak istiyorum, bazen yalnız kalmak istiyorum.
Peki. Sonsuza dek Netflix mi? Sonsuza dek Instagram mı?
Ah siktir çok zor soru.
İkisinden birini seçecek olsanız.
Hmm. Ben Instagram derim.
Of bu soru çok zor ya. Bir dakika.
Hadi bakalım.
Ya film izlemeyi çok seviyorum.
Ama sonsuza kadar da film izlemek de nerede çalışacaksın?
Ee, ama işimle ilgili çok fazla şey Instagram'dan bakıyorum.
Hangi arada çalışacaksın?
Artık sonsuza kadar birini seçeceğim.
Beni vurun. Hmm.
Instagram.
Instagram
Ya galiba Instagram ya. Çok ama çok çok şeyde kaldım
Instagram o kadar reel satan bir insan yani.
Çoğu şeyi zaten izliyorsun filmlerin hepsini
ya.
Evet, evet.
Gerçi evet.
atıyorlar parça parça.
Peki.
Görünmezlik mi ışınlanma mı?
Hmm. Ben ışınlanma isterdim.
Işınlanma.
Aynen.
<laughs> Zaman.
Direkt.
Zaman çok önemli.
Peki. Evcil hayvan mı, bitki mi?
Evcil hayvan.
Evcil hayvan.
Teşekkürler. Sorularımız bu kadar.
Yeah.
Biz teşekkür ederiz.
Çok
Mersi.
Hoşçakalın.
keyifliydi.
Bir dahaki yayında görüşünceye dek.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet burada bir de yancımız vardı Sümeyye.
Ya hayır beni çekme.
Kapatıyoruz artık. Bay bay.